İş ilişkileri geliştirme ve sosyal yatırım programlarının koruma merkezi başkanı Yanisabet Bakiev'in konuşmasını yapmak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum efendim. Sayın bakanlar, değerli konuklar, adieu Bakiyeva Kurumbeka dostoyna eti premiyi. kardeşim Kırgızistan Cumhurbaşkanı Kurmanbek Bakiyevi yılın devlet adamı, layık gördüğü için Forbes Business dergisi ve Kanal 7 televizyona ve Türk halkın yörükten teşekkür ediyorum. Мы выросли в большой семье, где старшие братья несли ответственность за младших. Biz kalabalık bir ailede büyüdük ve büyük kardeşler her zaman küçük kardeşlerine karşı büyük bir sorumluluk taşırlar. Младшие братья старались не подводить старших. Küçük kardeşler ise büyükleri üzmemeye çalışırlar. Каждый из братьев радуется за успехи другого брата и переживает за его неудачи. Hepimiz bu hepimiz herkes için hep e, herkesin adına her zaman büyük bir mutluluk duyuyoruz. присутствие привлечение этой награды, я вдвойне рад, что братья из Турции тоже чувствуют и переживают все, что происходит в нашем Кыргызстане. Действительно, президент Кыргызстана в течение двух лет вывел страну из внутреннего политического кризиса. Gerçekten de Kırgızistan Cumhurbaşkanı iki yılın içinde ülkemizi iç çekişmelerden uzaklaştırıldı ve istikrarı sağladı. Uverene, korupsiy. Çok yoğun bir şekilde de rüşvete karşı çalışmalarımız devam ediyor. Her şeye rağmen Kırgızistan ekonomisi de hızla gelişiyor. Несмотря на события, Тургерская республика уверенно идет по пути экономического развития. Я с полной уверенностью могу сказать, что наш рынок открыт для турецких бизнесменов. Мы готовы сотрудничать во всех сферах экономики. Строительство, туризм, перерабатывающая промышленность легкая промышленность, энергетика, не задействован наш водный потенциал и горная промышленность. туризм, санай, энергии, мистер. Вы согласитесь, что потенциал наших братских отношений имеет большие перспективы. Ики kardeş, ülke arasında büyük bir iş olduğuna inanıyorum. Мы готовы рассмотреть любые предложения от, наших, от ваших бизнесменов. De мы готовы организовать встречу бизнесменов на кыргызской земле. Кыргыз топла, Еще раз, уважаемые дамы и господа, разрешите поблагодарить за эту награду уважаемый Сейфуллах Турксой, который мы воспринимаем как залог наших будущих совместных экономических программ. <laughs> bu ödülüm aramızdaki ilişkilerin geliştirilmesi bakımından önemli bir başlangıç olarak görüyorum ve bu toplantıyı organize eden Sayın Seyfullah Türksoy'a teşekkür ediyorum. Biz de teşekkür e ediyoruz efendim Çok sağ olun. Ben birinciden çok rahatsız bildirim. Evet. Şu First, first Business ana 7. kanalına. ушинтип биздин президентибизге аябай чоң мындай ыйгарым мындай чоң даражалуу мындай наамды бергениңиздерге чын жүрөктөн сиздерге рахматыбызды айтабыз мен ойлойм биз кыргызстан турция менен мындай бир туугандай болуп жүрөбүз ар дайым мындай экономический жана саясат жактан ...bundan gelişimde... ...işleşme değerli... ...bu yüzden... tam ...yılın sanat adamı ödül töreninde... ...çok büyük alkışlarınızla efendim... ...hem yorumcu hem yapımcı... ...o herkesin Orhan babası... ...Orhan Gencebay geliyor efendim... ...Orhan babayı alkışlarla... ...ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz... ...yılın sanat adamı... ...Orhan Gencebay... ...aile yaşamı ve sanatçı kişiliğiyle... ...genç nesle örnek olan Orhan Gencebay... ...plak ve kaset olarak... 50 milyonu aşkın satışıyla kırılması güç bir rekoru elinde bulunduruyor. Herkesi en candan sevgi ve selamlıyorum. İyi akşamlar diliyorum. Bu akşam benim çok mutlu bir günüm. Ödül alıyorum. Ödül almak kolay değildir. Ee, ve ödül alanlara başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. Ödül almak çok e, kolay değil derken sorumluluk da taşıyor. Dolayısıyla ben çok teşekkür ediyorum bana bu ödülü layık görenlere. Ve bu arada bazı cümleleri söylemek istiyorum. Dayanamadım. Volkan. Dayanamadım. Ee, ama uzun, uzun diye anlatmak istemediğim bazı başlıkları söylemek istiyorum. Ben mütevazi bir araştırmacıyım. Orta Asya'ya hiç gitmedim ama... ...bestelerimde Orta Asya'nın melodilerini... ...sürekli olarak anlatan biriyim. Gitmedim fakat hissediyorum bazı Kazak arkadaşlar, Kırgız arkadaşlar, Özbek arkadaşlar, Orta Asya'daki yani bizim soydaşlarımız olan bazı arkadaşlar bu bestelerin bu besteleri oradan mı aldığımı yani Kazak bestesi mi veyahut Kırgız bestesi mi diye sorduklarında hayır. Bu benim içimden geliyor ve ben bunları oraya gitmememe rağmen hissederek yazıyorum diyorum. Burada dünyamızın temsilcilerini görünce son derece mutlu oldum hoş geldiler. Ve gönüllerimiz bir. Önemli olan daima daha iyi olma ile ilgili her türlü çabamız olacaktır. Ben kendi alanımda daha iyi olmak için çalışıyorum ve yapacağım çok şey var. Ve bu ödül beni motive ediyor. Teşekkür ediyorum verenlere sağ olun, var olun. Sevgiler ve saygılarımı sunuyorum. Orhan Baba'ya ödülünü takdim etmek üzere Doğru Yol Partisi Genel Başkanımız Sayın Mehmet Ağar alkışlarla sahne davet ediyorum. Hanımefendiler, beyefendiler sayın başkanımız Mehmet Ağar geliyor. Orhan Bey'e ödülünü takdim etmek üzere yılın sanat adamı Orhan Gencebay efendim. Ben de bir şeyler söyleyeyim. Zaten konu. Evet efendiler bakanlar. Benim için çok mutluluk verici bir şey oldu. Ben doğuştan genç yaştan beri bir oran gence bayastasıyım. Talebeliğimden bu yana. Sonra şartlar denk getirdi. Gene genç yaşta kamu görevinde kendisiyle uzun yıllardır dostluk yapma imkanı bulduk muhterem hanımefendi Sevim Hanım'la birlikte. Bundan dolayı benim için çok mutlu bir gece. Çünkü Orhan Gence, hepimiz her türlü makama gelebiliriz ama bir Orhan Gencebay bay olmamız ihtimal dışıdır. Söz konusu bile değildir. Türkiye'nin eşsiz değerlerinden bir tanesidir kendisi. Ve ben bir şeyini daha bilirim. Orhan Gencebay çok okur, çok da bilir. Her bilgisi de bir temele dayalıdır. Astronomiden antropolojiye kadar, tarihe kadar geniş bir entelektüel birikimi de vardır. Bu gece bizi çok mutlu eden bir gecedir. Biz hepimiz Bosna'dan Basra Körfezi'ne, Hristina'dan Taşkent'e, Mezar-ı Şerif'e, Duşanbey'e kadar bir büyük manevi coğrafyanın küçük çaptaki hissedarlarıyız. Yüz milyonlara aşan bir gücün birlikte mütevazi hepimiz bu toprakların ve bu toprakların ötesindeki ata topraklarının bize verdikleriyle büyümüşüz. Ve bugün Kırgız, Azeri dostlarımız yanımızda. Sayın Devlet Başkanı Bakiyev'in kardeşi burada, Canis Bey burada. Kendilerini de şükür. en iyi dileklerimle, saygılarımla selamlıyorum. Elbette ki bugünün en önce atak yapmış olan Türk Devlet Türkiye, önümüzdeki yıllarda şüphesiz ki dünya